Billahi bak.
Anda okyanusun ortasında bir salın üstündeyiz ve teknemiz de gidiyor.
Oğlum bunu atmasaydın. Diğerlerini göster ya.
yedi gün boyunca burada olacağız.
Ne kadar dedin?
yedi gün.
Yapma.
Bu sal medeniyet bulunan en yakın konuma millerce uzaklıkta ve sevsek de sevmesek de dört arkadaşımla birlikte bu saldan mahsur kaldık ve hiç kolay olmayacak. Aman tanrım. Yağmur hiç durmuyor. Şu an berbat durumdayız. Bu challenge eğlenceliyken bir anda resmen kabusa döndü. Dostum baksana, tekne amma da uzakta.
Artık göremiyorum resmen.
Evet, ilk adım.
Aha.
Gölgelik yapmazsak fena yanacağız. Hayatta kalma uzmanlarından oluşan bir ekipten sala sığınak yapmak için gerekli tahta, halat gibi malzemeleri yüklemesini istedim. Başlayalım baylar. Hava kararmaya başladı bile.
Bu taraf bende. Aa, parmağım. Şimdi çadır yapar gibi bunları dikiyoruz.
Başlamak için en kötü günü seçtik. Bulutlardan anlayacağınız üzere fırtına geliyor.
Aa!
Ve yapacağımız ilk şey kendimizi korumaya almak için bir şeyler yapmak. Ayrıca yedi gün boyunca bir
Oğlum adamlar harbi gerçek hayatta raft oynuyor lan. Şey oldum ha, özendim amına koyayım.
ahşap levhada olacağımız için güneşten
Biz de mi yapsak lan böyle bir şey?
korunmalıyız ki vücudumuz yanmasın. Yani bir taşla iki kuş. Kuş demişken biz bunu yaparken bu yaşandı. Dostum kuş doğruca bize geliyor.
Aman tanrım, kuş geliyor.
Mesela bunu öldürecektik bir şeyim o mızrakla.
Evet. Evet.
Bu çok garip. Ona bir isim koyalım.
Ne olsun?
Brian.
Abi gerçek hayat budur yani. Hayatta kalmak için yemen lazım zaten bunu, anladın mı?
Ya oğlum ben çoktan üstüne atlamıştım şu an onun.
Aynen, bunun canilikle manilikle bir alakası yok ki. Denizde mahsur kalıyorsa aç mı kalacaksın? Ne yapacaksın? Big Mac mi gömeceksin? McDonald's mı yiyeceksin orada yani?
Brian.
Brian.
C G I efekt bu.
Brian, gidip balık yakalamak ister misin? Biliyorum. Bana bakıyor ve anlıyor.
Jimmy söylemen yeter.
Bırak o bıçağı.
Tamam, bıçağı bırakıyorum.
Ve baltayı da. Brian şaka yaptı.
Kuşu boş verin, sığınak yapmalıyız.
Arkadaş ediniyoruz.
Brian izlerken biz de günün geri kalanında ilk sığınağımızı yapmaya çalıştık.
Ne oldu ya?
Tarek yardım etmedi. Drone'la havalı çekimler yaptı o. Ve ona kızmadım bile. Bu kasanın içinde beşimize yedi gün boyunca yetecek kadar yemek var. Oh.
Aman tanrım.
Aa!
Bu iki varilde de beşimize yetecek kadar su bulunuyor.
Tadı nasıl?
Sayılmaz.
Çok sıcak. <laughs> Mahvolduk.
Bardağımda pislik vardı.
Hava kararıyor ve bu kasada uyku yazıyor. Umarım arkadaşlar yumuşak bir şeyler koymuştur. Niye ıslaklar?
Teknede her şey ıslanır. Yatağa hazırım ben. Uyumak istiyorum.
Pekala, ilk gecedeyiz ve Brian adeta esniyor.
Oğlum bu deli niye gitmedi buradan?
Sefil durumdayız. Tek korumamız bu şey.
Ayberk
Ben varken siksen yatamam ki ama.
Ayberk şu an bunu dürüm yapmıştı, dürüm.
Büyük ihtimalle. Ayberk bunu harbi tavuk döner yapmış şimdi.
Ben neye kalkıştığımı fark etmemiştim. Çok sıcak. Bu şey suda sürüklenmeye devam ediyor ve kusacağım sanırım.
Bugün
Burak bilmiyorum.
İnsanlar.
İlk günden böyle kokuyorsanız yedinci günde nasıl kokacaksınız peki?
ah, Tanrım.
Bak hala orada.
İlk gece uyumakta epey zorlandık. Uyumak imkansızdı. Bu dalgalar beni mahvediyordu. Ve en kötüsü ise en yakın arkadaşımız Brian o sabah bizi terk etmişti. Brian!
Brian!
Vay be.
Brian! Ama bugünkü hedefimiz kendimize dayanıklı, su geçirmez bir sığınak inşa etmek.
Köpeğe sıkmışlar.
Bunu nasıl yaşanabilir bir şey yapabileceğiz?
Cani lan bunlar.
Burada kesinlikle bir şey var.
Neyse ki sala birkaç tane kalas atmıştım. Böylece güzel
Arkadaşlar bir şey... Ne attı o? Bir şey diyeceğim. Biri yazdı chatte. Nereye sıçıyor bunlar?
Şey yapıyorlar ya. Kova gibi bir şey yapıyorlar. Oraya sıçıyorlar.
Ben direkt mesela okyanus, okyanus mu? Nere burası? Denize salardım ama.
güzel bir ev yapabileceğiz. Evi nasıl yapacağımızı hiç bilmiyorum ama
Ya sen şey
Ha?
İşeyince havuza giriyor muydun? İşin gelince. Sen
Ben havuzda değil, ben denize işiyordum kanka.
Ha.
Ondan sonra küçükken korkuyordum ama balık yer diye pipimi amına.
bunlar ev yapmaya yeter dediler.
Değişik bir kafaydım ben ya.
Ama maalesef başladığımız anda
Havuzda işenmez ki.
Hadi hadi.
yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor.
Fırlatma o şeyi.
Jimmy, köpek balığı yastığımı al. Bu çok kötü.
Bu çok kötü.
Nolan! Tanrı aşkına doğru şeyi yapmıyorsun Nolan. Doğru düzgün dinlesene.
Neden bu kadar bağırıyorsun?
Çünkü hiç dinlemiyorsun.
Aa, Nolan'a vurmak istiyorum.
Alt tarafı yağmur.
Konuşma. En azından duş almak gerekmiyor.
Evet, bu çok kötü.
<laughs> Ve hala altı günümüz daha var.
Delirdi lan adam.
Nereye kaka yapacağız?
Ha, kaka yapma yeri yapmalıyız.
Ne?
Her şeyi buraya yapmalıyız. Tuvalet yapmalıyız, sığınak yapmalıyız, ateş falan yakmalıyız. Bir sürü şey.
Harika.
Yağmur dindiği anda sığınakla başlayarak hayatta kalmak için gerekli şeyleri inşa etmeliydik. Daha iyi bir amaç uğruna bunu yıkalım hadi.
Oğlum mister Beast Türkçe video ne? Oğlum ne? Biz videoların Türkçe dublaj mı yayınlıyor? Yok lan Sabri abi, gerçek sesler adamın. Adam her farklı dilde şey yapıyor. Konuşarak çekiyor videoları.
Ruhi abi gibi işte.
Kim nereye giriyor platforma amına koyayım.
Chris için beş dakika mola.
Hey, ben de mola vermeliyim. Deniz tuttu. Çok fena oldum.
Bunu kaldırman gerek. Hadi artık, ben kaldıramıyorum.
Tüm işi sen yapıyorsun sanki. Ama orada uzanan iki tane sersem var.
Lan sus lan sus. Amına kodum sus. Lan sürekli enerji enerji diyor.
Çok fenayım.
Bir duvarı diktik.
Evet, bir duvarı diktik.
Allah Allah.
Hepimiz.
Birlikte.
Deniz tutmuş olsa da hepimiz bunu bitirmeyi epey istiyorduk. Şimdi onu biraz itin. He, işte oldu.
Evet, işte bu.
Küçük bir yapı inşa etmek için kaç YouTuber gerekir?
Ne? O balina mı?
Öldür.
Sanırım balina. Bu muhteşem.
Bir ay yaşarsın, bir ay.
Aman tanrım. Gerçekten de balinaymış.
Bu deneyim sürekli güzelleşiyor. Sığınak, su, Nolan'ın yanında olmamak. Bu gerçekten son derece değerli.
Önce merdiven yapmak daha iyi olur muhtemelen.
Artık merdivenimiz var. Bunu tamı tamına dört dakika önce tamamladım.
Saatler süren çalışmanın ardından bir yere varıyorduk. Biliyor musunuz, bunu da diğer videolar gibi elli saat yapmayıp bir haftalık challenge yaptığım için pişmanım. Bir ileri bir geri gidiyoruz. Bu gerçekten korkunç. Ve kusacağım. Sonunda tam güneş batacakken kamp sonunda hazır.
Yaşasın!
Evet.
İşte bu.
İkinci gece. Yatağım hala kırık ama çok güzel bir uyku çekeceğim. O kadar yorgunum.
Ben uyuyacağım. Buraya gerçekten kusabilirim. Sen uykuna geri dön. Vlog çekiyorum. Yanlışlıkla laser'ı uyandırdım.
Hayatım boyunca en çok yorulduğum gün olabilir.
Enes Batur'dan mı çalmış? Senin ben amına koyayım. Sabahtan beri bir enerji enerji şunu durdurdum be. Sikeceğim bela. Kim atıyor onu sürekli?
Üçüncü gündeyiz ve yaptığımız şey yıkılmamayı başarmış. Bunu başarı sayarım.
Dün gece uyurken bu şeyin çıkardığı sesler resmen kabus görmeme neden oldu.
Üçüncü gündeyiz ve bir ritim yakaladık. Sabah rutinimizde bu köşede işemek vardı. Dostum, kim çiş köşesinde vlog çeker?
Hareket etmiyorum.
E, kakayı nerede yapıyorlar bunlar?
Kahvaltımızı ettik.
Feastables'ta hayattayız. Tek ihtiyacınız
ve sıcak varil suyumuzdan içtik.
Epey susadım. Buna ihtiyacım var.
otuz altıncı saatimize girdik ve varildeki suyun yarısına geldik sayılır.
Yavaş mıyız, hızlı mı?
Altıncı gün su bitecek. Su ve yemeğin azalması bana bir fikir verdi.
Lan insan kaç gün susuz yaşayabiliyordu?
iki üç gün galiba.
iki üç gün. Bir şey olmaz ya.
Altımızda ne olduğunu görmek istiyorum. Dostum, altımızda çok fazla balık var.
E tut şunları işte baba.
Ve Biz de balık tutmaya çalıştık.
Ha?
Ama bu konuda pek de iyi değildik.
Neden bu kadar sürüyor? Sadece Bir şey yemek istiyorum.
Bilmiyorum.
Brian!
Kameraya ne oldu ya?
Brian!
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 Balık tutmamıza yardım et.
Ne? Balık tutmak YouTube'dan daha zormuş. Saatler geçti ve hiçbir şey yakalayamadık. Pes ediyorum. Balık tutmayı sevmedim. Yorulduk, çok susadık ve acıktık. O yüzden de istikakımızdan yedik. Ziyafet çekme zamanı.
Evet!
Evet! Bunun adı Feastable.
Ha, hadi.
Yapma.
Malzemeler arasında ateş yakmak için tahta ve yemek için tavamız var.
Büyük tahtayı alıp küçük tahtalar yapıyorsun. Sonra da orta boyda tahtalar. Sonra da büyükleri kullanıyorsun. Şu fasulyeye baksana bebeğim.
Çok heyecanlıyım. Harika görünüyor.
Bu çok kötü gör...
Üç gündür denizde olduğumuz belli mi?
Oğlum siz bu adama niye sürekli şey yazıyorsunuz bu adama? Bu adam birine zararı var mı? Chris miydi adamın adı? Tamam, olabilir.
Şey ya, ismini değiştirdi bir de cinsiyet değiştirecekmiş o yüzden.
E tamam değişti. Bize ne oğlum? Yani birine zararı mararı yoksa niye adamı şey yapıyorsunuz oğlum?
Doğru, haklısın.
Gerek, gerek yok.
Ya?
Anladınız mı? Bizim bizim sıkıntımız, derdimiz bunu bir prim uğruna bir şey e, yapan insanlara biz kızıyoruz yani, anladınız mı?
Doğru.
Bizim Bizim problemimiz orada.
Bu şu an yapmıyor gibi.
Ha bunda öyle bir şey varsa bilelim yani, anladınız mı? O sıkıntı.
O problem yani. Bize ne amına koyayım, istiyorsa istiyorsa ahtapot olsun amına koyayım.
Doğru.
Bizi ilgilendirmiyor ki bu. Full kanat olsun istiyorsa yani.
Haklı.
<laughs> Çok belli.
Konserve bibere hiç bu kadar yükselmemiştim.
Hey, içine sevgimi de kattım. Sadece konserve biber.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu Barış'ın evden daha iyi güzel yemekler var burada. Bu ne ya kanka? Barış görüyor musun?
Biber yok, domates var, sonra biraz fasulye var.
Hiç konuşma, ağzımın suyu aktı.
Günlerdir yediğimiz ilk sıcak yemekti. Ama istikakımızın da büyük bölümüydü. O yüzden tadını çıkardık.
Daha iyi hissediyorum. Bence ilk iki gün gerçekten çok daha beterdi. Sanırım yavaş yavaş aklımızı yitiriyoruz ve bu şey katlanılabilir oluyor. Daha hala tuvalete gitmedim. Şu an en büyük endişem bu.
İyi yayınlar Tuğkan abi. Hoş geldin kardeşim benim. Çaktırma. O Tuğkan abi zannediyor beni.
Fark, fark etmedi.
T F T girdim.
Uyumakta zorlanıyorum. Sal durmadan deli gibi sürükleniyor. Yalan söylemeyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Eleman zayıflamış, eli yüzü açılmış ha.
Kötü durumdayım.
Ben de mi böyle olacağım acaba lan?
Evet, evet.
Hiçbirimiz uyumayı başaramadık. Dün gece sığınağın arka tarafını kaybettik. Evimizi tamir etmek şart.
Bu sabah Sal'da tansiyon epey yüksek. Nolan biraz üzgün. Yatağını kırmış.
Aman tanrım.
Nolan çok zorlanıyor.
Şu an gerçekten çok üzgün görünüyor.
Bir şey olmaz. <laughs> Bunu yapsaydı muhtemelen kanaldan ayrılırdı.
Bu gerçekten çok kötü. Aa, gök gürledi. Yine yağmur yağarsa kafayı yerim artık. Aa,
Acaba buradaki çocuklar yarın bir gün bize para vermiyor diye ekipten ayrılır mı amına koyayım?
Ve daha da beteri, kepçemizi içme suyumuzun içine düşürmüştü. Ve hepimiz kirli olduğumuz için kepçeyi oradan almak için suyu kirletmek gerekti.
Böyle muhabbet vardı ya.
Bir daha ondan su içmeyeceğim.
Ha.
Suyumuzun bittiği kısma geçelim.
Kirlendiği için suyumuzun üçte biri artık güvenli değildi. Her nedense ben acı çektikçe daha çok izliyorsunuz. En çok izlenenler kendimi diri diri gömdüğüm, hücre hapsinde vakit geçirdiğim videolar. Umarım mutlusunuzdur. Tekrar acı çekiyorum. Salda hayatta kalmak kolay değil ama dört günün ardından Laser sonunda...
Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlarımla böyle bir şey yapmak isterdim cidden ha. Ama Bu Hobbit Emo ile Memo ile yapılmaz amına koyayım, anladın mı?
o zaman. Ya ne alaka ya? Asıl benle yaparlar ama.
Bu ayı her şeyi yer orada kanka.
Kutlama şarkısı çalar mısın?
Ben olmasam üç gün yaşayamazsın.
Ya siktir lan.
Laser
Ayberk'in olmaması gerekiyor kesinlikle.
Kaka yapıyor.
Evet.
Şuradaki karanlık bulutları görüyor musun?
Evet.
Bu gece üzerimize yağmur yağacak. Bu gece kötü olacak. Henüz bilmiyorduk. Tüm challenge'ın en büyük fırtınası bize doğru geliyormuş. Ve geldiğini gördüğümüz zaman olabildiğince hazırlık yapmaya çalıştık.
Bir fırtınanın daha bunu yıkmasını bekleyemem.
Tarek kendi tarafını tamir ediyor. Chris çatıyı tamir ediyor ve ben de nedense kameraman oldum.
Fırtına kopmak üzere.
mister Beast Trabzonlu mu lan?
Ve onlar sığınağı fırtınaya hazırlarken ben size Shopify'ı anlatacağım. Çünkü challenge'ın sonuna kadar fırtına kopabilir.
Bu biraz zorlayıcı.
Oğlum eleman öyle bir sponsorluk yapıyor ki geçemiyorum bak. Araya soktu yine bak.
Shopify herkesin iş kurmasını kolaylaştıran bir platform.
Bak.
Dünyanın her yanındaki milyonlarca küçük işletmeyi destekliyorlar. Kütükten çiviye, kasaya, Crocs'a, Shopify'da satış yapan işletmeleri destekliyorlar.
Bu yapıyı kapatacak bir şeyimizin olmadığını düşünüyorum ve bu konuda çok endişeliyim.
Giysiden Feastables'a kadar sattığım her şeyi Shopify'dan satıyorum. Oh, inanılmaz sallanıyoruz.
Dostum dikkat et.
Rüzgar artmaya başladı.
Çivimiz kalmadı.
Rüzgar varken çalışmak çok zor çocuklar.
Bağırmayı kes, bir şeyler yap artık.
Shopify'da artık Sidekick adında bir yapay zeka aracı var ve işini yürütmeni kolaylaştırıyor.
Al işte.
Girişimcilik de bu sahada hayatta kalmak kadar zor olabilir ve bu yüzden işinizi kolaylaştırmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
En büyük kabusum.
Kötü durumdayım.
Denemek için shopify nokta com slash MrBeast'e git. Teşekkür ederim Shopify. Hadi fırtınaya hazırlanalım. Fena ıslanıyorum.
Bir el atmak isteyebilirsin Jimmy.
Salın parasını çıkarıyordum. <laughs> Fırtına artık kopmak üzereydi ama o gece çok daha kötü bir hal aldı.
Sığınağımızda azıcık sorun var, öyle değil mi?
Aa, hayır.
Oh, dostum, şaka mı bu?
Oh.
Sızdırıyor.
Aa, hayır.
Bu sığınak su geçirmez falan değil.
Aa! Bu korkunç, ne yapacağız?
Aa!
Önümüzde üç gün daha var.
Bak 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 bak.
tarafta su var. Her tarafta su var.
İşe yaramıyor. Hiç işe yaramıyor.
Bu geçirdiğimiz en berbat gece.
Adam fake yağmur diyor amına koyayım ya. Tövbe estağfurullah.
Şu an epey zorlanıyoruz.
Hala güvende miyiz?
Bunu bir stüdyoda çekebilirdik. Ama hayır, sahte şeyler yapmayan bir kanal olmamız
Oo, Burak Güngör'e laf gel. Chat açın, chat açın, kavga çıksın. Oo. Oo. Bana sallamadı lan, bana sallamaz o adam.
Sana değil mi? Enes Batur.
Enes Batur'a salladı, Enes Batur'a.
gerekiyor.
Ah, öleceğiz.
Şu an mahvoluyoruz.
Tell me why I live if I don't believe.
Gecikmek için başka şeyleri düşünme. Okey Rötar'la anın tadını birlikte çıkar. Okey, tüketicilerin en güvendiği prezervatif markası.
Neyse ben de düşündüm abi.
Fırtına her geçen saat zirve yapmayı sürdürdü.
Niye ben yağmurda ağzımı açtım?
Umutsuzluk ve yataklarımızı yağmurdan korunmak için duvar olarak kullandık. Şu an hepimiz fena haldeyiz. Birkaç saattir yağmur yağıyor. Hava hala buz gibi. Yatağımız yok ve midem bulanıyor.
Artık yedi güne ulaşabileceğimizden pek emin değilim.
Yağmur yirmi saat aralıksız devam etti.
Ebenin amı.
Ve gece sırılsıklam olmuş ve yorgun şekilde oturduktan sonra eşyalarımızı kurutmalı ve kampı yeniden kurmalıydık.
Salımız dağılmış halde. Yataklarımıza bak. Onları kurutuyoruz. Antarktika'dan daha zor. Çöl videosundan çok daha zor. Eve gitmeye hazırım.
Bu saldan nefret ediyorum. Bir daha görmek istemiyorum.
Ateş çukurumuz sırılsıklam olmuş. Bu gece istesek de ateş yakamayız. Yemek yok yani.
Ve işin en kötü yanı tüm yemeklerimiz de ıslanmıştı. Yani sadece bir porsiyonu yenecek haldeydi.
Sabit duruyorduk. Yemeğimiz vardı, yatağımız kuruydu.
Ama bunların değerini bilemedik.
Tamam, böyle bir gece daha geçiremeyiz. Sığınağa su geçirmez yapalım hadi. Şunu bir koparalım. Kes, buraya bağla ve hava akımı da yana doğru olacak.
Evet bu...
Dün gece soğuktan donduk ve ölmek istedik. Yani sıcak ve kuru mu olalım, soğuk ve ıslak mı? Burayı oraya bağla. Nolan, ona bir halat bağlasana. O tarafı bağla. Bunu itmek için kullanırız ve daha çok yerimiz olur.
Diyorum ki büyük bir çamaşır ipi yapayım ve tüm ıslak eşyamızı onun üstüne asalım. Yarın kuru havlumuz olur belki.
Mantıklı.
Mantıklı.
Ölmek istiyorum. Yandım, yoruldum, susadım ve yoruldum dedi mi? Kampı tamir edince o kadar yorulduk ki günün kalanında uyuyakalmışız. Ama en azından uyandığımızda eski bir dostumuz geri gelmişti.
Brian!
Brian!
Brian! Brian!
Brian! Brian!
Hey,
Brian!
Brian!
İşte o üçü dördü alacaksın işte onu. Of. Herkese çıkmış yemek.
Bu adamlarla birlikte salda beş gün geçirince...
Bu tam bir kabus.
İtiraf edeyim, Brian'ı özledim. Brian gitmiş.
Geçip gitti.
Brian'ı unutamamış olabilirsin ama o seni unuttu.
Brian bizi unutuyor.
İki günümüz kaldı, yemeğimiz bitmek üzere ve suyumuz da kirlendi. Hepimiz berbatız ve ölüyoruz.
Ben deliriyorum.
Bu son iki gün güzel olacak.
Aa, harika olacak.
Ne ters gidebilir.
Aşağıda beş yüz tane balık görüyorum ben. Bu çok garip. Aman tanrım, bu bok kovası.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim size? Bu mallığı bir tek ben mi yaptım diye bir soruyorum.
Ha.
Elinizle balık tutmaya çalıştınız mı?
Tuttum.
Ben tutamadım hiç ama çok çalışıyordum ben.
çalıştım. Yüzerken mi?
Evet.
Ben yüzerken çalışıyordum.
Şey oluyor abi bu.
Yakalanmıyor amına koyayım.
Plajın, plajın kenarına böyle piçleri geliyor, küçükleri.
İki mal.
Onları tutmaya çalıştım, bir tane tutmuştum.
Ha.
He.
Ben yakalayamadım.
Kaçıyorduk.
Ya. Hep
Başka var mı?
Kokuyormuş.
Dün gece az kalsın deliriyordum. Islandığım için sürekli titreyip durdum. Uyuyamadım. Hayatımın en kötü gecelerinden biriydi.
Dün gece şiddetli yağmur yüzünden derin ve karanlık okyanusun ortasında titriyorduk ve bunu atlattık. Artık bu challenge'ın sona ermesini bekliyorum.
Challenge'ı yedi gün yapmak korkunç bir karardı. Yani bu çok daha zor. Güçlendirilmiş su geçirmez kalemiz harika olmuş. Laser tüm gece yağmur yağdı dedi. Yağdı mı?
Evet, saat dörtte biraz atıştırdı.
Hey, en güzel yanı ben hiç duymadım.
En iyi uykumu dün çektim.
Dün gece deliksiz bir uyku çektim diyebilirim.
Gözlerimi bile zar zor açabiliyorum.
Bu yaptığımız en zorlu challenge'tı diyebilirim. elli saatlik challenge'ın sonuna beş gün daha eklemek onu kesinlikle zorlaştırıyor. Denizin üstünde bu ahşap yığınıyla sürüklenmek oldukça etkileyici. Ve yağmur dinmiş gibi görünse de karşımıza yeni bir engel daha çıktı. İki gece önceki dondurucu soğuğu atlattık ve artık çok sıcak. Oldukça sıcak.
Bunlar da bir şey beğenmiyor ama ne bekliyor okyanusta
suya atlamak üzereyim.
Evet, biraz yüzeceğiz.
Nolan yüzme biliyormuş.
Onlar kendilerince serinlerken biz de yaratıcılık gösterdik.
Aa evet, üflüyor. Soğuk hava. Harika bir his.
Evet.
Deniz anası değdi. Aa! Okyanus neden bizi sevmiyor?
Yüzmemenin iyi bir fikir olduğunu biliyorum.
Aa!
İyi misin?
Aa bacağım. Aa! Aman tanrım.
Güzel bir yer buldum. Aa, evet.
Ha, hayır.
Aa, evet, kamçı gibi izi çıktı resmen.
Günün büyük bölümü o kadar sıcaktı ki güvertede yürüyemedik bile.
Evet, yandım.
Yaşamak istemiyorum çünkü piştim.
Sıcak. Evet, hava çok sıcak.
Evet, ama güneş batınca bitiş çizgisine ulaşma konusunda iyimserdik. Bu challenge'da yirmi dört saatten az bir süremiz kaldı.
Bu kesinlikle parçası olduğum en zorlu challenge videosu diyebilirim.
Açıkçası bu değerini bilemediğimiz şeylerin değerini bilmeyi öğretti. Mesela duşakabin, yemek.
Düzgün yemeği özledim.
Çalışan bir tuvalet. Bir daha kovaya sıçmak istemiyorum.
Buraya ulaşmamızı bir Feastable Bar'la kutlayalım.
Evet.
Bunlardan isterseniz Walmart, Target, seven eleven, Albertsons'tan ve Amerika'dan alırsınız. iki bin yirmi üçte hala Hershey's yiyorsanız eziksiniz.
Hershey's ihtiyarlar için.
Abi kanka ya.
Oh Jimmy.
Sandalyeyi nasıl kırdın sen?
Neden?
Neler oluyor?
Sandalyem niye kırıldı?
Jimmy bütün yemeği yediğini düşünüyorum.
Sanırım kırık sandalyemle zamanı ileri sarmayı sürdüreceğim.
Kanka yedi gün burada ne yapabilirsin ya? Tamam YouTube videosu yedi gün ne amına koyayım ya.
Biz yapalım bir ay yapalım.
Yalnız uyuyacağıma sevindim.
Yarın da uyumayı özleyeceğim.
Kesinlikle Jimmy. Başka bir erkeğin yanında yatmak istemezdim.
<laughs> Ve artık uyuyorum.
Ben seksen yedi gün kalmam bu arada. Bak gel sik yap.
Harika bir uyku çektikten sonra tanıdık bir sima geldi. Brian son gün bize veda etmek için
Bunlar kas bu arada bu kuşlar.
Teşekkür ederiz Brian, bu çok anlamlı.
Brian
Bunlar Kas bunlar.
Ne? Kaz mı?
Aynen.
Dandik sığınağı yap.
Kaz mı?
Kas kas.
Yok, yok,
Yani kardeş payında vardı ya sahne o amına.
gece bizi korumuştu.
Belki de aptal bir kuştur.
Yapma.
Konuşma.
Nolan, saldan in.
Keşke.
Çok duygusaldı.
Artık eskiye dönüyoruz. Bu salda çok çılgınca anılarımız oldu.
Evet, en iyi anım gittiğim an olacak.
<laughs> Kesinlikle.
Bu yüzen tahta parçasının üstünde yüz elli saatten fazla vakit geçirdik ve bu hayatım boyunca yaptığım en zorlu şey olsa da çocuklarla güzel vakit geçirdik. Tekne nerede?
Ben burada yok kanka. Emir'i Memir Bono'yu öldürürüm ben burada. Ben çekemem burada.
Ve nihayet onu artık görebiliyordum.
Vallahi
Tekne, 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 tekne.
Tekneye konumumuzu gösterin.
Tekneye işaret veriyorum. Tekne!
Doğayı kirletiyor ya.
Tekne, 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 tekne. Neden bu kadar garip ilerliyor?
Oo!
Aman tanrım.
Bu saldan iniyorum.
Vurdu.
Shop uygulamasına giren ilk on bin kişi bir kutu bedava Feastable kazanacak. Uygulamayı indirmek için açıklamadaki
Amına koyayım, bu da eskiden on bin dolar yirmi bin dolar veriyordu, şimdi çikolata veriyor. Boşuna izliyoruz ya.
linke tıkla.
Allah Allah, hala abone olmadım bir de iki yüz milyonuncu aboneye ada verecek diye.
Daha pahalı amına.
Allah Allah. Ona da yetişemedik ya.
Çikolata için on bin dolar ödül mü var? Yok, ben iki yüz milyoncu aboneyi bekliyorum dostum.
Ben üç yüz olacağım.
Ee, üç yüz mü olacaksın?
üç yüz milyoncu olacağım.
İnşallah olursun kardeşim.
Sizin kafadakilerin hepsi olsa var ya, adam beş yüz milyon abone oluyor.
Tamam Kual izledik. Arkadaşlar hadi artık oyun geçelim. Ee,
Ne oynuyorsun?
Oynuyoruz.